Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yine bir canlı yayında sizlerleyiz efendim. Biraz toplanmayı bekledikten sonra yayınımızı açalım inşallah. Sizlerle de hasbihal etmiş olalım. Evet, hepinize tekrar iyi akşamlar diliyorum. Tabii koronavirüs dönemindeyiz. Yine önlemlerin sıklaştığı, aslında geçen kışı hatırlatan bir dönemdeyiz. Ama durum bu sefer biraz daha farklı. Ee, çok ciddi e, koronavirüs rahatsızlıkları olduğunu görüyoruz. Özellikle yakın çevremizden, akrabalarımızdan artık koronavirüs olanları görüyoruz. Hatta kendimiz oluyoruz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu yüzden şu anda alınan önlemlere hepimiz dikkat edersek inşallah e, en hafif şekilde atlatmaya çalışırız efendim. E, bu esnada hepimize önemli görevler düşüyor. Özellikle e, sosyal mesafeye dikkat etmenizi hepimize öneriyorum. Ben de koronavirüs geçirmiş biri olarak iki ay önce koronavirüs geçirdim. Ama Allah'a şükür bende çok büyük bir belirti olmadı. Yalnız şu an e, şu anda olsa biraz etkilerini hissediyoruz. Mesela vücudumuza ne gibi etkiler bıraktı bilmiyoruz ama ufak tefek halsizlikte farklı şeyler olabiliyor. İçtiğimiz, kullandığımız ilaçlardan ya da koronavirüs atlatmamızdan dolayı sizlerin de dikkat etmesini öneriyorum efendim. İnşallah hiç hastalanmadan bu dönemi atlatırsınız. Hastalanıyorsak da en azından bağışıklığı güçlü tutarak, kendimizi e, iyi hazırlayarak bu dönemi atlatabiliriz efendim. Yine e, koronavirüs dışında inşallah e, bugün hayırlı bir iş için yine sizlerleyiz. Sizlerin katılımıyla da çok güzel işler yapıldı. Siz değerli dostlarımızın katılımıyla. Bugün de inşallah güzel bir destek olacağına inanıyorum ben. Her akşam elimizden geldiğince bu güzel aileyle canlı yayınlar yapıyoruz. Özellikle e, Poyraz Ali kardeşimizin ailesi, ailesi bu iş için çok uğraşıyorlar. Annesi, babası, yakınları, hatta onu tanımayanlar. E, biz de tanımıyorduk, tanıştık. Daha sonra bizim de tanımadığımız insanlar davet ettik. Onlar da bu iş için koşturmaya başladılar. Güzel bir e, zincir oldu. Bu zincirde herkese çok güzel görevler düşüyor ve herkes görevini çok güzel yapıyor. İnanın tanıdık tanımadık bir sürü mesaj alıyoruz. Özellikle bana gelenleri de ben birazdan söyleyeceğim. E, yaptığımız canlı yayınlardan dönenler oluyor. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyenlerden çok güzel mesajlar geliyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum efendim. Tabii hepimizin maddi manevi zor zorluklar yaşadığı bir dönemdeyiz. Hepimiz sıkıntıda olabiliriz. Bu dönemde biraz ülkemiz e, zorlu bir süreçten geçecek. Ama biz yardımsever bir milletiz. Yardımseverliğiyle darda kalan herkese yardım etmiş bir milletiz. Yine e, Poyraz Ali kardeşimiz için de güzel bir e, yardım yapalım diyoruz. Bunun için de yine sizlere başvuruyoruz efendim. Elimizden geldiğince yirmi, otuz, elli, yüz, herkes maddi durumuna göre olmayabilir. Maddi durumu olmayan kardeşlerimiz için de şöyle bir şey söyledik. Bu paylaşımları, yaptığımız paylaşımları, annemiz zaten paylaşım yapıyor S M A Poyraz Ali hesabından. O paylaşımları Instagram, Facebook, Twitter gibi adreslerinizde paylaşırsanız Hem bu sırada bir hayra vesile olmuşsunuz ve bu hayrı yapmış gibi olursunuz. Zaten dinimizde böyle söylenmiyor mu hadis-i şeriflerde? Hayra vesile olan hayır yapmış gibidir derler. Biz en azından hayır yapamıyorsak bu hayrı duyuralım efendim. E, yapabilecek insanlara bunu anlatalım. O zaman yine vicdanımız rahat edecektir. Yani konuklarımızla da konuşuyoruz bunu. Sizlerin sevdiği ünlü konuklarla da biraz önce de konuştuk, bahsedeceğim az sonra. Yani herkeste bir e, sorumluluk bilinci var. Yani o yayını yaptıktan sonra tekrar e, hani yardım etmek istiyor. Ve Reşadiye'den bir kardeşim yayına katılmak istiyor. Akif selamlar olsun. E, Mustafa hocamı aldıktan sonra Mustafa Karataş Hoca konuğum olacak. İzleyicilerimizden de yine alacağım. İsteyenler canlı yayına katılabilir, söylemek istediklerini söyleyebilirler efendim. Yardım etmek isteyenler yine yardımda bulunabilirler. Hiç problem değil. Konuşuruz. E, ne yapabiliyoruz ona bakarız. Projelerimizden bahsederiz. Hocam da şimdi geldiğinde ben hocamı alacağım. Hocam bekliyorum. Turgay abi de izliyor. Turgay abiye de, Turgay Başyayla'ya değerli abim, kıymetli insan çok selamlar gönderiyorum. O da canlı yayınımıza katılmıştı. Güzel işler yaptı. Çok selamlar olsun inşallah. Onu da çok özledik bu arada. Onu da söylemiş olalım efendim. Gerçekten kampanya destek veren o kadar çok insan var ki. Yani ben bütün yardım edenleri paylaşsam yani zaten elimden geldiğince söylüyorum ama hepsinden Allah razı olsun diyorum. Çok güzel yardımlar geliyor. Özellikle Yusuf kardeşime de buradan selamlar gönderiyorum. İyi bir yardımseverdir kendisi. Poyraz Ali'ye de güzel bir destekte bulunmuştur. ODTÜ'ler okullarının sahibi. Evet, Mustafa Karataş hocam geldi. Ben hemen hocamı alayım hiç bekletmeden. Yayına devam edelim inşallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kıymetli hocam. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Böyle güzel hayırlara vesile olmak, o da tabii mutluluk verici.
Allah razı olsun.
İnşallah işin neticesini görürsek çok daha fazla mutlu olacağız. Toplum olarak sizlerin bu işteki emeği, katkısı çok büyük. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun hocam.
Böyle hayırlı bir organizasyonda emeğiniz olduğu için. Tüm izleyicilerimizi, katılımcı kardeşlerimizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum hepsine.
Allah razı olsun hocam. Hoş geldiniz.
Yani, hoş bulduk, sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum hocama. Hiç kırmadılar bizi. Ee, yoğun bir programı vardı. O programlar arasında bize zaman ayırdılar. Allah bin kere razı olsun hocamızdan. Zaten daha önce de canlı yayın yaptık. Hocamız güzel bir insan. Röportaj da yaptık. Bizi her defasında güzel ağırladı. Ee, ben bu güzelliği için hocama hepinizin huzurunda çok teşekkür ediyorum efendim.
Allah razı olsun.
Evet kıymetli hocam, S M A hastası bir kardeşimiz var.
Sağ olun Hakan Bey. Teşekkür ederim.
E, durumdan biraz bahsettim ama yine söyleyelim burada. E, bu kardeşimizin e, tedavi masrafları yirmi iki milyon civarı bir rakam. Bu da yine yurt dışında farklı ülkelerde tedavileri yapılıyor. Aile bunun için koşturuyor sürekli, bir koşuşturma halinde, e, bir destek halinde. Kermesler düzenleniyor bu kardeşimiz için. Bu kermeslerde yapılan satışlar kardeşimize bağış olarak dönüyor. İnsanlar hem bir şey almış oluyor hem de bunu alırken de Poyraz Ali'ye bir destekte bulunmuş oluyorlar. Bunun dışında ünlü isimlerimiz canlı yayınlara katılıyorlar ve onun için paylaşımlarda bulunup hem kendileri hem de çevrelerini bu desteğe çağırıyorlar.
E, bunun dışında yine e, bir sürü kardeşimiz yirmi T L, otuz T L, elli T L gibi e, kendi durumu nasıl müsaitse ona göre yardımlarda bulunuyor. Bu tarz çalışmalar var. Ben e, sizin de bu katıldığınız için gerçekten çok önemli bu katılmanız. E, sizin de bir şeyler söyleyeceğinizi umuyorum hocam bu konuyla ilgili.
Elbette. Şimdi tabii e, önce yavrularımıza sahip çıkmak bizim büyükler olarak, anne baba olarak, toplum olarak vazifemiz, geleceğimiz onlar çünkü. Sonra bunlar bize bir imtihan vesilesi. Aynı zamanda insan gördüğü bir durum karşısında bigane olamaz. Can taşıyor. Sonuçta bir karşımızda bir alem var, bir can var ve o canın, canın parçaları var. Dolayısıyla Poyraz Ali kardeşimizin bu durumunu öğrendikten sonra hepimize e, gücümüzün yettiği nispette bir vazife düşüyor. Burada toplum olarak da biz bundan sorumluyuz. Öncelikle tabii anne babası bu işin peşine düşmüşler. E, sanıyorum annesi de katılacak demiştiniz yayına. Önce onlara kolaylıklar diliyorum. E, bu çıktıkları e, gerçekten çetin yolda ama aynı zamanda pek çok o, sevaba, pek çok hayra da vesile olacakları yolda hayırlı bir netice almalarını, sonucu güzel görmelerini diliyorum Rabbimden.
Allah razı olsun.
Ee, Allah-u Teala bize bir can bağışlamış, nefes vermiş ve bu canı, Allah'ın verdiği bu canı biz sonuna kadar tek bir ümit bile olsa götürmek zorundayız. Dolayısıyla can kıymetlidir. Hani balıkları kıyıya vurunca arkadaşlarından biri almış bir tanesini denize atmış tekrar. Diğer arkadaşı demiş ki yüzlerce balık kıyıya vurdu, sen birini denize attın, ne oldu? Biri kurtuldu. Git o birine sor demiş. Onun ne, ne olduğunu, o canın ne olduğunu o bilir kurtulmanın.
Evet.
Yani burada tabii aile bu işin esas tabii ıstırabını çekiyor, sıkıntısını, dertlerini çekiyor. Ama e, toplum olarak ben şunu biliyorum Hakan Bey, biz e, inandığımız zaman e, gerçekten millet olarak olaylara sahiplenmeyi biliyoruz. E, elimizi taşın altına koymayı biliyoruz. Bunun bir hayra vesile olacak hem dünyada hem ahirette karşılığı olduğunu biliyoruz. Yapılan hiçbir şey zerre miktarı bile olsa boşa gitmiyor. Bu da bizim için bir hayır vesilesi, bir kapı, bir imtihan. Dolayısıyla önce başta anne babanın imtihanı, çocukların tabii masum onlar. Onların her türlü hayat hakkını anne babası ve etrafındaki insanlar sağlamak durumundayız.
Evet.
Aynı olay bizim başımıza da gelmiş olabilirdi. Yani bugün bu kardeşimiz, yarın bir başka kardeşimiz veya bizden biri olabilir. Dolayısıyla burada bir empati yapmak lazım. Canımız olarak, ciğerimiz olarak olaya bakmak lazım. Masum bir kardeşimizi, S M A hastası Poyraz Ali, sizden dinledim. Biraz da baktım, internetten de araştırdım az önce.
Evet.
Gerçekten çok ciddi bir tedaviye ihtiyacı var. Yoksa E, eriyerek gidiyorlar. Belli bir yaş öncesinde de mutlaka, sanıyorum kaç ayı var bilmiyorum ama çok az süresi de kalmış olabilir.
Hocam şimdi bir buçuk kilo daha aldığında tedavi olması lazım. Aile elinden geldiğince bu bir buçuk kilo alana kadar bu meblağı toplamaya çalışıyorlar.
Bu meblağı toplamak lazım. Toplanmaz mı? Toplanır.
Evet.
Damlaya damlaya göl olur. Buradan küçük meblağları gerçekten küçük görmemek lazım. Kişinin kendi bütçesine göre yaptığı her şey kıymetlidir. Dolayısıyla biz de bunu duyurmak için sizin aracılığınızla böyle bir vesile oldu. Bize de fırsat geçti. Elimizden geldiği gayreti göstereceğiz hep beraber inşallah.
Allah razı olsun.
Bugün ben bizi izleyen Instagram'dan benim de takipçilerime duyurdum olayı. Siz Adalet Bakanlığı'nda dergi çıkarıyorsunuz ve o dergide de güzel hizmetler yapıyorsunuz.
Evet. Allah razı olsun.
Size sizi tanıyorum, size olan güvenimden dolayı Poyraz Ali olayına da biz el atalım dedik.
Teşekkür ederim hocam.
Bigane kalamayız.
Allah razı olsun.
Bütün burada bizi dinleyen kardeşlerime şunu ifade etme, etmek istiyorum. Başta şahsıma, nefsime söyleyerek bu işe bigane kalmayalım. Ne kadar imkanımız, gücümüz varsa duyurma, başta duyurma. Biz ummadığımız bir şey olabilir burada. Yani biz vesile oluruz da biri çıkar, yani bütün bunları üstlenebilir. O da bir hayra vesile olmaktır. Ama dediğim gibi buradaki her bir hayır kıymetlidir. Hem hayrımızı yapabiliriz, hem bir başkasına duyurabiliriz. Hem bu, bu tür programlarla birlikte toplum duymuş olur. İnşallah e, anne babanın da bu e, acısına, derdine biz bir çare oluruz. Çünkü acılar, dertler paylaşılınca azalıyor. Sahiplenmek güzel bir şey. Şu anda bakın anne babasının sevinci, o kardeşimizin, ailesinin sevincini tarifi imkansızdır.
Evet.
Onların toplumun kendi dertleriyle ilgilenmesinden duyduk, duydukları sevinç. Bunu bir fırsata dönüştürmek de bizim elimizde. İnşallah hayırlı neticesiyle hep beraber seviniriz. Tüm kardeşlerime aynı şekilde ben çağrı yapıyorum.
İnşallah hocam.
Herkes duyursun, e, katkı sunsun.
Allah razı olsun hocam.
Aşağıda sanıyorum e, alıcı bankalar vesaireler, hesap numaraları var.
Evet, ben başa tutturdum İ B A N numarasını.
He, on, onlara e, küçük büyük demeyelim.
Oradan arkadaşlarımız.
Bakalım inşallah e, elimizden ne geliyorsa. E, geçenlerde yine bir başka kardeşimiz, o da bizim bir tanıdık arkadaşın çocuğuydu.
Demir Ali'ydi galiba, değil mi hocam?
Evet, o da Emir Ali. E, yani bu ara hep e, Ali'lerle böyle toplum imtihanı oluyor.
Evet.
İnşallah sahip çıkacağız. Ali'lerimiz yaşasın.
İnşallah. İnşallah hocam. İnşallah.
Orada çok o, memnun oldular. Çok büyük katkı oldu. Televizyonda onu anlatmıştık. Bugün de aynı katkıyı, aynı e, duyarlılığı ben tüm kardeşlerimden bekliyorum. Bu hayra bigane kalmayalım.
Allah razı olsun.
Bir şey ne geliyorsa elimizden inşallah hep beraber paylaşalım. Bundan sonra da tabii bu program değil sadece, e, takipçisi olalım inşallah.
İnşallah.
E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, çocuklara olan düşkünlüğünü biliyoruz. Bugün de özellikle e, bu yıl daha doğrusu Kutlu Doğum'da ve Mevlid Haftası'nda Peygamber ve çocuk teması işlendi. E, çok severdi çocuklarını. Yani üç yaşına kadar, iki yaşına kadar İslam'dan önce yaşatmazlar, gömerlerdi diri diri. Resulullah Efendimiz de büyük bir inkılap geçirerek hem çocukları sevmeyi, öpmeyi öğretti hem de insanlara bir e, canın ne kadar kıymetli olduğunu omzuna alarak çocuklara namazını bile öyle kıldı. İmam Maverdi'nin güzel bir sözü var. Çocuk deyince hep aklıma o gelir. yedi yaşına kadar koklanan mis gibi tertemiz bir kokudur der çocuklar için. E, dolayısıyla onlar mis gibi kokarlar. O çocuğun masum teni, bebeğin o güzel kokusu mis gibidir. Dünyanın en tatlı kokusudur.
Evet.
Anne babalar onu çok iyi bilir. Dedeler de çok iyi bilir. bilir. Hamdolsun bizim de dört tane ufak torunumuz var.
Maşallah.
Allah hepsini bağışlasın.
Amin.
E, canına can katsın. Efendim şifa versin bütün hastalarımıza ve özellikle de bugün bu akşam Poyraz Ali'ye şifalar diliyorum ve bu kampanyanın da hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum.
Amin. Allah razı olsun hocam. Gönlünüze yüreğinize sağlık. Hocam çok büyük bir meblağ gibi görünüyor ama şöyle bir hesaplama yapmıştı aile. E, dedi ki seksen altı bin, bu yüz bindi yakın zamanda, seksen altı bine indi şu anda. seksen altı bin kardeşimiz iki yüz T L bağış yaptığında e, Poyraz Ali tedavisine kavuşabiliyor. Ya da seksen altı bin değil, meblağı küçültelim. yüz yetmiş iki bin kardeşimiz yüz T L bağış yaptığında yine Poyraz Ali kardeşimiz tedavisinde olmuş oluyor. Bu da olmuyorsa efendim dedik ki üç yüz yetmiş bin kardeşimiz elli T L bağışta bulunursa e, Poyraz Ali kardeşimiz tedavisine kavuşuyor. seksen bir milyona yakın bir nüfus olan bir ülkeyiz. Yardımsever bir ülkeyiz. Kadir şinaslığı biliriz. İnsanlara yardımı biliriz. Darda kalanın halini anlayan bir ülkeyiz. Bunu da yapacağımıza inanıyoruz inşallah. E, sizlerin de güzel desteğiyle, e, bütün kardeşlerimizin desteğiyle bu kardeşimizin de kurtulacağına inanıyoruz. Bunun sonucundaki mutluluğu da inşallah hep beraber paylaşacağımıza inanıyoruz hocam.
Burada sanıyorum problem şu, Türkiye'de tedavisi olmuyor. Dışa, dışarıda mümkün oluyor.
Evet.
O da dolar, euro üzerinden.
Euro üzerinden hocam.
Evet, yani iki nokta iki milyon euroyu geçiyor belki.
Evet.
İşte bunun tedariki için bu çaba sarf ediliyor. Ama yani ben yapsam ne olur değildi. Az önce sizin yaptığınız bu hesap gerçekten. Bakın damlaya damlaya nasıl göl oluyor onu gösteriyor.
Evet.
Dolayısıyla inşallah burada hani önce nefsimize söyleyelim. Ben de hesap numarasını alayım inşallah Poyraz Ali'ye Biz de bir e, gönderelim.
Allah razı olsun.
Bütün kardeşlerimin bu konudaki duyarlılıklar için şimdiden teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
E, annesine, e, ailesine inşallah Rabbim bir ferahlık, kolaylık ihsan eder diye duacıyım şu güzel günlerde.
Amin. Amin hocam. Hocam zamanınız az. Ben aileyle sizi devam ettireyim istiyorsanız.
Buyurun.
Kısa bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Ee, bu şeyle ilgili, küçük bir bağışla ilgili bugün geldi bu. Ee, Didem Özkavuk Aygün bir oyuncumuzdu. Geçen canlı yayın yaptık. Ee, bir anneydi o da. Bugün beni, bana mesaj attılar. Dediler ki Öğretmenler Günü'nde çocuğumun sınıfının velileriyle öğretmenimize hediye almak yerine veliler toplandık. E, Poyraz Ali'ye bağış yapacağız dediler. E, bu bağış için ben onlara çok teşekkür ediyorum. Öğretmenlerine böyle bir hediye vermeyi uygun gördüler. Poyraz Ali'nin ailesi de güzel bir hediye kartı yaptı ve onlara takdim etti, gönderdiler. Böyle küçük şeyler de olabilir. Herkesin gönlüne göre versin Allah inşallah. Ben e, hocama çok selamlar, saygılar gönderiyorum. Sizlere de selamlar gönderiyorum efendim. Çok teşekkür ediyorum hocam. Yayından çıktıktan sonra hocam S M A Poyraz Ali hesabıyla devam edeceksiniz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Siz açabilirsiniz istiyorsanız. O zaten davet gönderir size.
Tamam inşallah. Kolay gelsin.
Hocam selamlar olsun. Çok teşekkür ederim.
Be- bekliyorum. Sağ olun efendim.
Görüşmek üzere.
Allah razı olsun.
Tamam.